Hepinize merhabalar arkadaşlar. DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bugün risk alıyorum ve bütün gelen dükkana ürünlerin böyle epik ya da işte daha üstü olmayanların hepsini reddetmeyi düşünüyorum. Mesela bu bir alıcı. Biz satıcılar hakkında konuşuyordum az önce. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Biz buna 1325 dolar ödemişiz toplamda ve tahmini değeri 3050. Şimdi biz bunu nasıl kazıklamalıyız, nasıl satmalıyız ki daha da fazla geçinebilelim? Çünkü kaç bölüm oldu? 14.000 dolarımız var arkadaşlar. Ben bu işe başlarken daha hızlı büyümeyi planlıyordum. Ama işte iyi yanım insanları kazıklamamayı böyle şey yapmadı yani. Açıkçası düşündü. Ama şimdi birazcık daha işin kazıklama yönüne odaklanalım diyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 3300 bana teklif ediyor. Yani ederinin zaten üzerinde. Ama ben daha da üzerine istiyorum. Aslında onun fiyatı diyorum ki 4100. Olmaz, benim aklımda 3600 vardı. Şimdi ben fazla söylediğim için o da birazcık sanırım yükseltti fiyatı. Yani çok da zorlamayacağım. Tabii ki de şimdi müşterinin hemen içeriğine bakıyoruz. Yani ve ben sezgi yeteneğine para verip arttırmama rağmen yine de insanların açgözlü, bilgili, sabırsız, koleksiyoncu olup olmadığını anlayamıyorum. Kendimi bu yüzden tebrik ediyorum. Neyse, o zaman 3600'e yine çok riske girmeyeceğim ama şimdilik. Neyse, 2275 dolarımızı alıyor ve cebimize atıyoruz. Bir müşterimiz var ve bu müşterimiz arkadaşlar açgözlü ve bilgili, ne de bilgili, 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 bilgili şeklinde bir insan, <laughs> bir müşteri. Bakalım sıra dışı durumu iyi. Şimdi sahte mi değil mi ona da bakacağız. Açgözlü bir insan olduğu için açıkçası bunun, yani onun gözlerinde görüp okuduğum için bilir kişiye soracağım. Sahte olduğunu düşünmüyormuş ama asıl fiyatı 1880'miş. Ama güzel bir anlaşmaya varabilirsek neden olmasın. Ben sadece fazla fiyat vermem buna yani. Çok bilgili olmadığı için de bakalım bilgili bilgili nasıl bir fiyat verecek. Güzel. Aslında ederine çok yakın bir fiyat verdi. Benim aklımda 1000 vardı. 1660 daha uygun. Ne kadar az iniyor fiyattan ya. İnanılmaz. Bunu o zaman alıp birisine kazıklayacağız arkadaşlar. 1660. 1400 yapsam o zaman 1620. Demek teklifim 1400, 1620. O zaman <laughs> o zaman teklifim benim 1500 olsun be, ne olur be. Tamam. Ay inanamıyorum ya, resmen ben kazıklayacaktım. Ben kazıklandım şu an. Yine benim deli gönlüm. Neden böyle yapıyorum hiçbir fikrim yok ama Bir gün bunların hepsini değiştirebileceğimi düşünüyorum. Neyse, bir tane ürün geldi. Şimdi ürüne bakıyoruz arkadaşlar. Durumu iyi ama sıradan. Yani hiç ilgilenmiyorum bile. Direkt bunları geçiyorum artık. Biz daha büyük avların peşindeyiz çünkü. Günaydın, ismim Elis. Sana da günaydın Elis'cim. Elsie'ymiş adı ama olsun. Abartılmış kutu oyunu hiç ilgilenmiyorum. Çünkü nadirlik durumu fena yani. Hiç iyi değil. Yani buna <laughs> ben bu arada bu ördeği almıştım arkadaşlar. Tuvalet fırçasından sonra bu oyunda yeni bir eşya hastalığım başladı. O da ördek. O yüzden şimdi ördeği alıyorum. Para konuşmaya başlayalım. Genelde buraya gelen müşterilerin bazılarına cüzdan olur. Bazılarına para işte kumbara olur. Hani onların herhalde para fikri çok açgözlüymüş bu arada. Bakalım. 62 hayır. 90 ay hayır bir dakika. Onun fiyatı, o ördeğin fiyatı 150. O ördeğin fiyatı 1000 dolar. Hadi bakayım 63'e ne dersin? 1000 64'lük teklifim daha iyi değil. Düşündüm ya bir an var ya, çok kısa bir an, böyle 1 ya da 2 saniyeliğine o ördeği 1000 dolara satabileceğimi düşündüm. Ama bundan sonra aç gözlü müşterilere yapacağım şey budur. Tamamen tepkimiz budur arkadaşlar. Çünkü burada kazıklayan tarafın onların değil bizim olmamız gerekiyor. Yoksa bu dükkan dönmez. Yine ördek muhabbetine geliyoruz şimdi. Bu derin ördek muhabbetinde 116 teklif ediyor. Tahmini değeri 80. Onun ederi 900. 124 daha uygun. 500'e kadar inerim. Neyse ya kalsın. Bak yine alacak zannettim. Bana fake attılar. Neyse o küçük heyecan bile bana şu an yetiyor açıkçası. Benim şeylerim ne yapıyor? Çalışanlarım ne yapıyor? Durumu kötüyse bunu mesela tamir edelim. <laughs> Ondan sonra bunun durumu da çok kötü. Bunu da tamir etmem lazımdı. Keşke ilk bunu tamir etseydim. Çünkü buna 4000 vermişim. Altın teleskop arkadaşlar. Yani normal değil, demir değil, işte bakır değil. Başka bir şey bu. Altından bir şey. Sen kimsin? Aç gözlü değilmiş çok da yani böyle. Ederine göre şey yapabilirmiş. Ya bunu satıp da hiç bununla böyle vakit harcamak istemiyorum. Senin hiç bilgili değilmiş. O zaman kazıklayabiliriz demektir bu. Çünkü elinde nadir bir Harry Potter aksiyon figürü var. Bilirkişiye soralım bakalım. Sahte olduğunu düşünmüyormuş ve tahmini değeri 2450'ymiş. Tamamdır. Teşekkürler bilirkişi. Ne dersin? Bakalım. 1700'e satarmış bunu. Ne kadar da güzel. Ya ama işte onun birazcık durumu çok kötü şimdi. Yani evet, nadirlik konusu, nadirlik de demeyelim, durun. <laughs> Ama dedim yani yapacak bir şey yok. Yine yalan söylemedim. Allah beni bildiği gibi etsin. Neyse o zaman durumu işte buradan yürüyelim. Durumu çok kötü diyelim. 1000 1000 falan eder o ya. Hani 1700'e ne bileyim. Sen beni aptal mı zannediyorsun? Bak 1600'e ne dersin? Tamam. 1600'e kabul. Kazıklayamadım ama olsun. Kendi kendine yaptı. İlgilenir misin? İlgilenmiyorum. Yani böyle çok düşük şeylerle böyle ilgilenmiyoruz yani şu an. <laughs> Hiçbir şekilde ilgilenmiyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar. <clears throat> Siz bilgili birisine benziyorsunuz ama hakkını verirsiniz. Evet, taştan eski kafatası. Buna biraz fazla fiyat vermiştim. Yani bunu kazıklayacağım birilerini arıyorum şu anda. Teklifin ne? Bunun için teklifim 2... Bunun için teklifim 4000 dolar. Şaka mı yapıyorsun? Yapıyorsun 2350. 2350. Kısa günün kârı olabilir. Olsun mu? 300'e inerim. Belki biraz daha çıkar. Bir düşüneyim. Düşünün fiyattan fazla uzaksın. Ama burada fiyatları siz düşünmeyin bence. Ben düşüneyim yani. Bırakın bana. Bütün fiyatları ben düşüneyim. Ben karar vereyim piyasanın gidişatına yön veren yeni bir girişimciyim ben burada. Ve bu girişimciliğimde ticarete atıldım. Eski dostlar, işte hayatta güzel arkadaşlar biriktirmenin güzel yanı. 12 yıl önce tüm bir geceyi Atari salonunda geçirmesi için çocukluk arkadaşına verdiğim borç parayı hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. İlginçtir, o da hatırlıyormuş ve borcunu faiziyle ödedi. 891 kazandım. Yani işte iyilik yap denize at. İşte çocukluğumuzda ona borç vermişiz. <laughs> Karşılığını almışız. Şuradaki parçayı sevdim. Kesin ördeğe gelmiştir. Bunun böyle şeyi varsa böyle aynen. Tamam. Ortaya koydukları paralardan da ne kadar paraları olduğunu anlayabiliyoruz gibi. Bence 120 eder. Onun fiyatı 4000 dolar. Ördek 4000 dolar. <laughs> O zaman 500 diyelim. 138 mi? 300'e inerim. Emin olamadım. Hala istediğim rakamlarla değil. Uygun teklifimi. O ördeği satacağız arkadaşlar. <laughs> İnanıyorum. O ördek sadece orada bir şey yani. O ördek herkesin ve her şeyin bir simgesi. Herkesin bir yönünün bir simgesi. Ördeği bırakmayacağız. Çok parası yok. 130'dan fazla uzaklaşmam demişsin. Ama yani o ördek 4000 dolar, emin olamadım. Makyajdan tamam. Demek ki çok da zorlamamak gerekiyormuş ama olsun. Hiçbir özelliğini bilmiyoruz. Ne kadar güzel. Nadir bir klozet arkadaşlar. Yüzyıllardan günümüze kadar gelmiş. Yani 1943'ten bugüne gelmiş mükemmel bir klozet. Bu klozeti evinizde keyifle kullanabilirsiniz. Tahmini değeri 710. Yani bununla ilgilenmeli miyim? Acaba bu klozet ne kadar nadir olabilir? Bilir kişiye soralım. Sahte olduğunu düşünmüyormuş. Oh, yani sahte klozet mi varmış?
Yani neyse bakalım, fiyat söyle. Bunun fiyatı yani 200 eder ya da etmez. Yani edebilir, etmeyebilir. Bilemiyorum yani. 395. Bak bak 250 olabilir. 365. İnatla 365'te devam ediyor şu an. Ve o zaman neyse ya, hadi uğraşamayacağım. Sırf nadir ve belki tamir ettirin de fiyatı artar diye düşünerekten böyle bir şeyler yaptım bakalım. Açtık tekrardan dükkanı. Merhabalar. Aç gözlü birisiymiş. Klozeti istiyormuş. Bakalım. 710'dan fazla uzaklaşmam. Bunun tahmini değeri zaten. Sana 10.000 dolar ya. Sana 10.000 dolar. Ben iyi olabileceğini sanma. Elinden en fazla 740 gelir. O zaman 1000'e düşürürüm senin için. Ne desem düşündüğüm fiyattan fazla uzaktasın. Hadi oradan. Benim ismim ki şuradaki kesin bu da ördeğe gelmiştir. Aa, ördeğe gelmemiş. Bir daha bakalım, aç gözlüymüş. O zaman teklifin ne? Yani çok fazla fiyat verirsem sevmeyecek çünkü aç gözlü birisi. O zaman ben de buna diyorum ki sen bunun fiyatı 5000. 1640 mı vardı senin aklında? O zaman 2000 olsun, gel ortada anlaşalım. 1720 hala tahmini ederinin altında satıyoruz. İlgilenmiyorum abi. 10.000 dolar git. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Böyle diye diye şu anda birazcık şey yapamamış olabiliriz. Artıya çıktık ama yani böyle birazcık eksilmeye başlıyor paramız çünkü giderlere falan da gidiyor. Şu tamir olsun da ondan sonrasına bakacağız tekrardan. Şimdi yeni bir güne başlıyoruz. Bu seferki müşterilerin iyi olacağını düşünüyorum. Uğur getireceğini düşünüyorum. Oradaki parçayı almak istiyormuş bilgili birisi. Yani <clears throat> bunun durumunu tahmin ettirmedim ben. Ama bakalım nasıl bir anlaşmaya varacağız. 2350 diyor tahmini. Aslında ben buna 3000 derim. <clears throat> 2500 diye düşünüyordum. 3000 yetmez. Evet, 3000 yetmez. Aslında 6000 7000 ne demek istiyorum açıkçası hanımefendi ama siz de bana izin vermiyorsunuz şu an. O zaman 2800. Olmaz, 2600. 2800, 2600. Bak hala tahmini fiyatına getirdim gibi şu an ama daha üstüne çıkmak istiyorum. 2750. Bilemedim ki. Tekliften memnun değilim ama yine de kabul ediyorum. Ve mükemmel bir algı yaptık şu anda. Yani bir anda 10.000'e falan çıkardım teklifi, güzel. Biz şimdi yavaş yavaş çıldırmaya başlayacağız. Hazır olun bence. Bir hazine getirdim. Belki bakmak istersin. Aç gözü değilmiş ama diğer özellikle. Ya, epik bir şapka mı? 3200'müş değeri ve durumu da iyiymiş. Çok ucuz alabiliriz belki şu anda. 2000 eder. 2800 mü? 2800, 2800, 2500, 2700 gelir.
2700'e alalım bakalım. Çünkü güzeldi. Zaten şimdi şapka da aldık. Bunu da biz satarız matarız falan. Mükemmel olur yani. Güzel, altın kafatasının yeni fiyatı 2 bayağı 1000 yükselmiş bu arada. Tamir ettirmek aşırı işe yarıyor şu an. Hemen başka bir şey tamir ettirmeliyim. Şunu satarsak var ya, şu teleskobu yıkılacağız yani. Biz yıkılacağız, yıkılacağız ve yıkılacağız. Klozeti mi tamir ettirmeliyim? <laughs> Neyse şunu tamir ettirelim. Üf, tamir fiyatı 375. İşe başlamalı ama bence. Bilir kişi yaptık, tamirci. Bilir kişiyi zaten sürekli kullanıyoruz. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Bakalım bugün kimler gelecek, kimler gelecek. Şu abla da yani sana başka kıyafet giydiremedik. Ben gidip şey satın alacağım. İşte o teleskobu satayım, gidip sezgi falan satın alacağım. Çünkü müşterileri çok tanıyamıyorum ve karşımda birisini görüyorum bugün dükkanda. Hoş geldin. Selamünaleyküm bey amca, hoş geldin. Şuradaki parçayı almaya geldim. Gel bakalım. Evet, ördeği satacağız. Şimdi ördeği satacağız. Ördeğin fiyatı 500. 148 dolarlık teklifi daha mı adil? Ya 400'e de inebilirim aslında. Emin olamadım. Ya keşke yapsaydım. O kadarcık şeyi en azından 150 dolara satacaktık derken. Aha, yine geldik. Müşteriye bakabiliyor muyuz? Aç, 80. 800 fiyatı. 94 vardı. Hiç uğraşamam. 500. 98. Hayır, istemiyorum. Evet, buyurun. Görünürde epik bir eşya yok. Bahsimi hatırlıyorsun umarım. Bu sefer ben kazandım. Epik yok mu? Var, tadilatta. İyice bir bak. Hay, neden vitrine hiç bakmıyorum ki ben? Bahsi ben kazandım. Woohoo. Beklentilerimi aşmış olabilirsin ama gözümü korkutamayacaksın. Yakında yeni bir bahisle geri döneceğim. Bu kez zafer benim olacak. Ya anca rüyanda görürsün. Anca rüyanda görürsün. Sana onu söyleyeyim. Sana o kadarını söyleyeyim yani. Bu kadar. Son lafım budur. Yürü git bak işine. Gelin gelin. Gel gel gel. 5 lira 5 lira 5 lira gel. 5 lira 5 lira. Günaydın. İsmim Bradley. Tam şu raftaki ürünüsün. Nasıl birisin sen? Güzel. Ellerimi şu anda böyle sıvazlamaya başladım ben. Ben hazırım. <laughs> Teklifim 1160 mı? Ne kadar güzel bir teklif öyle. Onun fiyatı 8000 dolarda ama sen bilirsin de. 1260'lık teklif daha uygun. Yani ben artık fiyatı şey yapmıyorum. Müşteriler kendinden arttırıyor. Neyse, en azından 800 dolar da olsa bir kar sağlamış olduk. Merhaba, adım Ned Sanchez ve şu raftaki ürünü çok sevdim. Bir düşün bakalım demiş. Düşünüyorum. Öyleyse varım. Ne ki sen nesin? Gel. Sıra dışı, evet. Bunu güzel bir fiyata satmak istiyorum. Ne güzel bir teklif. Daha da güzel olabilir o zaman. Şöyle bir... Hayır hayır, daha yüksek gireceğim. 5000 dolar onun fiyatı yalnız. 3100 mü vardı? Wow. 3500'de anlaşalım o zaman. 3300 tamam.
<laughs> Tamamdır. Gayet iyi, 1800 dolar kar yaptık bile şu anda. Hiç aç gözlü olmayan birisi var. Koleksiyoncuymuş. Yani koleksiyoncuysa sahte eşya satma ihtimali yüksek. Ama yine de bilirkişiye soracağım. Sıra dışı ve durumu çok iyi. 2008 yılında üretilmiş desenli bir balta getirdi bana şu anda. Soralım bakalım. Okey. Bence 700 eder. Ya aslında 300 eder. 300 demeyelim de o kadar da değil yani. Piyasayı az çok biliyoruz. 650 düşünüyordum. Aptal mı zannediyorsun dedi. Öyle zannediyordum. Sezgilerim yeterince güçlü değilmiş ya. Ne yapayım? Şimdi sen nadir. Bir kişiye soramıyorum ama soracağım. Güzel bir fiyata alırsam işte tahmini fiyatını da bilmiyorum. Ama risk almalı mıyım onu da bilmiyorum. Bilir kişiye soramadım çünkü. 1200 benden gider buna. 1300. Ne desem tamam, kabul etmedi. Ben de zaten çok da şimdi almak istemiyorum. Alacağım onu. Sahte çıkacak. Sonra uğraş dur. Uğraş uğraş dur. Ne kadar kaldı bu teleskobun tamirine ya? Teleskobu yapıp böyle sahaya, ortalığa atmak istiyorum. Şu an artık böyle farkındaysanız altın ürünler satıyorum. Yani kuyumcu gibiyim şu an. <gasps> Nadir bir parça, 16.400 fiyatlı yıldız kavgaları dev gezegen yok edici modeli. Soğuk savaşıyla bağlantısı var. Bilir kişiye sor. Sahte olduğunu düşünmüyor. Fiyatı 21.000 dolar. 21.000 dolar nedir ya? Ay en büyük şey şu an. Ay yaman. Ne isteyecek acaba? Ay 26.500 ne? Yavaş. Bilgili birisiymiş bu arada. Ben de şu an ne kadar var biliyor musun? <laughs> Ben de şu an tam olarak şöyle ki yani benden sana maksimum 15.000 çıkar. Ay. 17.000 çıksın ya. 17.508. Bunu bu kadar çıkar benden. Belli ki anlaşmaya varamayacağız. Gideyim gari dedi. Ya ne kadar güzel bir fırsattı halbuki. Ama işte yeterli nakit yoktu. Ne yapayım? Elde bu kadar vardı yani. Ben bunu aldım mı ki? Ha, aynı ürünü bir daha getirdi bana sanırım. Yok, bunun değeri daha düşük. Aynısının farklısı. Bilgili birisi değil gibi. Şimdi çok da çok çok daha iyi bir fiyat alabilirim ben bunu. 5000 diyelim. En fazla 8000 gelir. Tamam ya, alalım şunu neyse. Sahte olduğunu düşünmüyordu zaten. O yüzden güzel bir parça aldık şu an. Hadi teleskopu <laughs> bekliyorum, zengin olacağım. 21 haftadır. Neyse, günaydın. Ben şuradaki değerli parçayı gördüm. Bunun böyle bir cüzdanı var ve dolarları var. Yeşil yeşil. Hem de bu parçayı almaya geliyor. O zaman 12.400 15.000 ya. 13, 10 demek teklifi. 13'e ne dersin?
14 ablacım. 13.400. 13.400 diyor. 13.400. Olur ya. Hayır diyemedim. Yani sıcak paraydı. Ben de hayır diyemedim oyundayım şu an. <laughs> Yani normalde bekletmek lazım onu bence. Ama işte ben şu an böyle yeni ürünler gelsin, bir an önce akış olsun. Yani daha doğrusu ürün geldiğinde yeterli param olsun ki tek seferde daha hızlı ilerleyelim diye düşünüyorum. 2008 yılında üretilmiş desenli bir balta. Durumu çok iyi. Bakalım nasıl satacağız bunu. Teklifin ne diyor? 1800, 1220, 1700. Bakalım ne olacak? 1280. Çok da artmıyor ki bu. Neyse sattım gitti. Sattım gitti. Şimdi güzel bir satıcı gelsin, böyle ürün getirsin. Aç gözlü değilmiş. Durumu çok kötü. Böyle bir parça var. Taş baskı. İlgilenmiyorum. Riske de atmıyorum ve mutluyum. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım. İlgilenmiyorum dedim ve gidiyorum şimdi. Ve dükkanımı tekrardan açmaya geliyorum. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selam dostum. Evet, bu şapkayı satacağız bakalım. Ya hayır, nasıl bir fiyat bu ya? Sen ne zannediyorsun beni? 2550. Hayır, etmem tabii ki de. Etmem ya. Merhaba. Bana biraz miras kaldı. Para lazım da. Ha, bunu paraya çevirecek. Hiçbir özelliğini de anlayamıyoruz ama koleksiyoncu olduğunu biliyoruz. Neyse. Bir kişiye sormamız gerekiyor. Fiyatının ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor en azından. 210'muş ve durumu çok kötüymüş. Ama bunu tamir ettirirsek sanki böyle güzel bir şey çıkabilir gibi, bilmiyorum. Teklifin ne? Buna teklifim %50. Yok ya, ben buna bir de tamir parası vereceğim. 120 diyelim, 140. 121. Ya 132 ya kabul edersin ya giderim. Git. Aa. Nasıl bir şey bu ya? Git. Fiyatı bilinmiyor mu? Yeni tahmini fiyatı bilinmiyor mu teleskobun şu an? İnanamıyorum. Neden? Onu neye soracağız? Ha, bilirkişiye soracağız tekrardan. Öf, bir de ona öyle yapacağız, bir de buna böyle yapacağız. Şu an bunu bekleyeceğim de sırf merakımdan şu an teleskobu bekliyorum. <laughs> O yüzden hemen 3 günü hızlıca geçireceğiz. Direkt ürünlere çok fazla bakmayacağım bile. Aç gözlü ve bilgili. Bundan daha tehlikeli ne olabilir? İlgilenmiyorum. Geç. Sen nesin? Sabırsız müşteriler fiyatla fazla oynamana izin vermezler. Çok yüksek fiyat sunarsan hemen gidebilirler. Evet, ben bu sabırsız olayına pek bakmıyorum ama ilgilenmiyorum. Ben onlardan daha sabırsızım şu an. <laughs> Of, teleskobu ne kadar acaba fiyatı? Ne kadar? Sen kimsin? Bilmiyorum. İlgilenmiyorum. <laughs> Sen kimsin? Bakalım 200, 3500, 2 200, 3. 3 veririm. İyi çalışmalar. Bay bay. Sadece birazcık vakit harcadım yani, o kadar. Ya hayır, ilgilenmiyorum. <laughs> Teleskobun tamamlanmasına sanırım 2 gün kaldı. Çok değişik kıyafetli birisi geldi şu anda. Kulağın burası delik bu arada. Bu şapkaya talip kendisi. Ha, teklifi 5500 mü arkadaşlar? Sanırım o büyük gün geldi. Sanırım o kazıklayabileceğimiz büyük gün geldi şu anda. 5500 mü? 8 onun ederi. 6 daha uygun bence diyor. 6500 anlaşırız. 6300 daha da düşürmem. Ya senin canına kurban. <laughs> Ben gerçek hayatta yapmamak ama oyunda yapmak gerçekten keyifli yani. Çünkü oyunun amacına uyuyor. Kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum şu an. Stereo sistemi 2012 yılında yapılmış. Nadirlik. Sıra dışı tahmini 1820. Yani o olabilir bir fiyat tahmini nedir? 2000'miş, güzel ses sistemi. Bakalım 1280 diye düşünüyordum. 1000 diyelim ya. 1000 düz hesap olsun. 1160. Hadi 1100 olsun. Hadi bak daha düşme, tamam mı? Anlaştık, tamam. Artık hangi fiyat aralığında onlarla anlaşabileceğimi az çok anlayabiliyorum. Sakar seni. Bugün eşyalarından birini rafa yerleştirirken düşürdün. Ay tamam, altın kafatasıymış. Ben onu tahmin ettirdim. Ay tamir ettirdim bu arada. Teleskop 15.000 dolar arkadaşlar. 15.000 dolar. Hangi kafatası ki? Durumu iyi. Neyse. Böyle sakarlıklar olabilir. Daha büyük olmasın sadece. Elinde para torbasıyla mı geldi acaba? Elinde para tomarlarıyla geldi. Teleskop için geldi. Teleskop için geldi. Evet arkadaşlar, evet. Fazla uzaklaşmam diyor. 21.000 yok ya. 25 ile açalım. Sabırsız mı bilmiyorum. Koleksiyoncu ama. 21.000 düşünüyordum. Oo. 21.500. Hadi bak 500 de buradan. Oh. Oh. Süper oldu. 21.500 satışı yaptık ve o teleskobu böyle yetiştirip büyütüp vermiş gibi hissediyorum arkadaşlar. Umarım bu videoda güzel vakit geçirmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.